Ellerinize kollarınıza sağlık. Allah razı olsun. Var mı isteğiniz? Canın sağ olsun. Saygılar, görüşürüz. Bastırın bastırın. Bu bir şey metal ve çakın böyle bir kazma kapak. Abi böyle mi?
Biz sanat yapıyoruz ve sadece bizim derdimiz Bodrum'un kültürünü, Bodrum'un ticaretini yükseğe çekmek. Yani her işimiz daha iyi yapmaya. Biz böyle sanki gizli saklı bir şey yapıyormuşuz gibi kimse bizi görmesin diye her tarafı komple kapatıyoruz.
Çünkü fotoğraf Bakıyorlar değil mi?
Camı kapıyı açamıyoruz.
Sanatçıları çekiyoruz, şimdi afiş fotoğrafı çekeceğiz. Buralar artık perde geliyoruz.
Futbol sahamız yok.
Evet.
Benim arkadaşlarım da çok istiyor.
Tamam.
Futbol sahası yaptırabilir
Yapalım futbol sahası. Bu arada bozuk mu hiç mi yok futbol sahası?
Ya kale yok, bir şey yok.
Tamam, alalım kale direği alalım.
Çok teşekkür ederim.
Top alalım. Sonra gelip beraber maç yapalım. Merhaba, nasılsınız? Hayırlı işler kardeş, kolay gelsin. Sizin dualarınız sayesinde çok güzel bahçeler gördük. Eyvallah. Şimdi güzel hizmetler yapıyoruz.
Eyvallah.
Var mı isteğiniz? Çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Sağ olun. Nasıl işler? Var mı isteğiniz? Kolay gelsin. Hayırlı işler. Görüşürüz.
Kasapçı o tarafa bir şeyler atmıştı. Onu ondan kaldırmıştı. Biraz
Yani stratejik koymak lazım.
Size diğer esnafın olduğu yere koyarsak kendisi
Tamam. Nasılsa öyle olsun da bir görelim ama yani çok mu?
Yok şey 5 tane.
Yaşıyoruz. Ne olur?
Dolmuş hiç mi yok? Dolmuşun saati var.
5 tane dolmuş var. Yetmiyor.
Yetmiyor.
Tamam. Dolmuşlar büyüdü.
Tamam.
Çok büyüdü.
Ona baktıralım hemen. Düzenleriz. Nasılsınız abi? Merhabalar. İyisiniz.
Ben Bodrum'da olmuyorum. Eski Bodrum'u çok iyi biliyorum. O günlere geri dönmek pek mümkün değil. Ama en azından köy merkezleri, yalı kıyıları ve Bodrum içi, Old Town olarak eski kısmını korumaya çalışırsa çok rica ediyorum.
Evet. Tabii.
O bizim deli kızımız.
Maşallah ya maşallah. Doğum yaptı mı abla bu?
Yok hayır ama yani Ton ton.
Şey var, yaşı var böyle. Maşallah ya. Eylül'e kadar gene çekeceğiz yani olmayacak, olmayacak demiyorum. Gene böyle bir gidecek bir gelecek. Eylül'den sonra kalacağız, değiştireceğiz. Evet, evet ablam.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Yukarıda büyük bir motor var. O motoru
Efendim, motorun olması ya da olmaması önemli değil. Bunun temizlenmesi. Bir belge. Gerekli temizlikler yapılsın. Ona istinaden ay bir herhalde 14, 13-14 gün bir şey veririz, süre veririz. Şey vardı. Baca temizliğiyle ilgili.
Git gidiyor değil mi?
Tabii, fatura.
Bu gelen takanlar, mutfağı yapanlar, bizde temizleme falan biz karışmıyoruz, bilmiyoruz.